Getirdi. <laughs> Erkan.
Erkan Gürel mi?
Evet, bizim Erkan.
İslam'la evrim çelişmiyor demek Adem'in babası vardır demeye gerektirir mi? Gerektirir.
Gerektirmez.
Bence gerektirir.
Niye abi? Hani özel yaratılışı koyarsın.
Özel yaratılışı koyarsın ama çok istisnai oluyor. Benim anlamadığım şey şu. Adem ilk insan demiyor bir kere, değil mi?
Demiyor. Hatta daha da ironi, İbn Abbas şey diyor. Adem'den önce 300 tane adam vardı diyor. İbn Abbas söylüyor bunu yani.
Yani olabilir. Neye dayanıyor bilmiyorum ama
En açık ayet de Araf 10 mesela. Araf 10'da sizi yarattık. Size şekil verdik. Size yeryüzüne geçimlikler verdik.
benim elimde en önemli iki delil Adem'in ilk insan olmadığına dair. Birincisi neydi lan dur. Ha.
Halife mi?
Adem'i seçtik diyor. Tamam mı?
Aynen.
İkincisi ise yeryüzündekilerinden öncekileri halife atacağım muhabbet de var ama ikincisi ise diyor ki inin oradan kiminiz kiminize düşman olarak.
Aynen. Çoğul olarak kullanıyor aynen.
Bunu Adem ve İblis'e söylüyor olabilir mi? Kiminiz kiminize düşman olarak. Hayır. Yani ikiniz birbirinize düşman olun gibi bir ifade kullanılır.
Yok. Onu diyebilir. Ya bir de en açığı bence Araf suresinin 9-10 ayetleri var ya dediğim. Ayette diyor işte sizi yarattık. Size şekil verdik.
Evet.
Sonra meleklere Adem'e secde edin dedik.
Evet. Evet.
Secde olayı yolunda biz varmışız yani normal.
Evet.
İnsanlık varmış.
Evet. Peki işte mesela Adem'in babası sorumlu tutulmuyor da sadece Adem mi tutuluyor falan filan gibi. Önceki nesiller ne zaman sorumlu tutuluyor?
Ya işte Musa peygambere de aynı soru geliyor ya. Onların bilgisi Allah katındadır diyor.
Ne zaman? Evet, evet, aynen o, aynen o. Bilmediğimiz konularda susabilmeliyiz ama insan merak ediyor yani Adem'den önceki insansılar ne olacak?
Tabii. Bir de yargılamada şey durumu var. Hani biz şey zannediyoruz işte sen iman ettin cennete, inkar ettin cehenneme. Öyle stabil bir şey var zannediyoruz da. Hayır yani Kur'an diyor işte Allah size ancak verdiği kadarıyla sorumlu tutar diyor. Herkes kendi şekline göre eylemde bulunur diyor.
Evet.
Yani değişkenler çok fazla.
Yavrum şimdi ilk insan Hazreti Adem vesselam yazmanın tartışmamıza hiçbir katkısı yok. Bak burada delillerden yola çıkıyoruz, akıl yürütüyoruz.
<laughs>
E de ki şu ayet şuna işaret ediyor. Ayet ver hemen bakalım, hemen görüşümüz değişsin. Tamam mı? Akıl yürütüyoruz burada ilk insan Hazreti Adem mesela. Fehmi ile videomuzda içinden geçtik tasavvufçuların Said Nursi'nin, sizin Bediüzzaman'ı anlamaya ilminiz yetmez. Cevap bu. 50 tane yerde yazdırıldı diyor, tasavvuf kitabıdır diyor, vahdeti vücutçudur diyor. Ben bunu kendi irademle yazmadım diyor. Cevap kimler Bediüzzaman'a laf ediyor, ne günlere kaldık. Yani tamam mı? Şimdi burada ilk insan Hazreti Adem'dir yazmanın bir mantığı yok. De ki şu ayet şu ayet bak konu bununla çelişiyor dersin. Biz de ha sahiden deriz. Yani kafamızdakini Kur'an'a uydurmaya çalışıyorsak Allah bizi affetsin. Kur'an'ı en iyi şekilde anlamaya çalışıyoruz günümüzün bilimsel gerçekleriyle. Çünkü o zamanlar da insanlar tarafından anlaşılmayan ayetler vardı. Bak o gemilere dağlar gibi hareket ediyorlar diyor.
Hı hı.
Veya dağlar bulutların hareket ettiği gibi hareket etmektedir diyor. Muhammed'in işine gelmez böyle ayetler. Ben müşrik olsam dalga geçerim. Muhammed iyice uçtu derim. Baksana şu dağlar hareket ediyor diyor derim. Yani nasıl ki Hazreti Peygamber'in kendi döneminde açıklayamadığı ayetler varsa biz de bugün bilimsel keşiflerle ayetleri ha bu manaya geliyormuş şeklinde anlayabiliriz. Bu çok normal. Bu çok normal.
Aynen.
Yani çat diye kendi sonucunu yazmanın bir alemi yok burada. De ki işte bilmem ne bilmem ne. Evet şu ilk sizi tek bir nefisten yarattık. Neydi? Nefsi vahide miydi?
Aynen nefsi vahide diyor.
Nedir nefsi vahide? Bunu ben de merak ediyorum.
Nefsi vahide. Nefsi vahide ilk hücre diyenler de var. Yani yoruma açık bir şey.
Evet.
Yani bence ilk nefis olabilir.
Evet.
Hatta onu şeye bağlayanlar bile var. Hani ilk hücrenin bölünerek şeyi. Hatta ondan onun eşini yarattık gibi ifadeler de var ya.
Evet. Evet. Yani şey çok garip bir de ilk hücre oluşuyor.
Hı hı.
Bir de bu ilk hücrenin çoğalabilme, kendini kopyalayabilme özelliği var. Yani kendini kopyalayabilme özelliği olmasa ilk hücre yanıp sönecek. Ateş böceğinin kıçındaki ateş gibi. Yani <laughs> canlılık oluşacak ve bitecek. Ama ilk hücrenin bir de en çok tuhaf bir şekilde kendini kopyalayabilme özelliği var. İşte çoğalabilme özelliği var. Hani biraz tuhaf meseleler bunlar. Yani nefsi vahide o yüzden o ilk hücrede olabilir. Sonuçta hepimiz ilk bir yerlerden çıkıyoruz.
Normalde Adem'e bağlamalarında bir problem var. Mesela min nefsin vahidetin ve halaka minha diyor mesela minha.
Yani evet,
İlk nefse mesela Kur'an orada dişi muamelesi yapıyor genelde.
evet, evet, evet.
Adem erkekse niye orada nefse yani niye dişi zamir kullanıyor?
Yani biz bir primat soyundan geldiysek aynı şekilde bir hücreden de geldik. Yani en nihayetinde geldiğimiz bir tek yer var. Tek bir kaynak var.
Hı hı.
Biz bir primat soyundan geldik, o kadar. Bir hücreden geldik, o kadar. Yani ilk insan Afrika'da muhtemelen biliyorsunuz. Yani işte ilk bizim geldiğimiz primat türü de belki oralarda yaşıyordu veya sonra göç etti bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani sonuç olarak ilk bir yere bağlanması lazım bu işin, değil mi? Temelselcilik gereği ki temelselcilik de eleştirilir ama bence gayet mantıklı yerleri var. Yani hani Allah'ın varlığı konusunda da biraz konuyu dağıtmış olacağım ama temel sebepli sonuç zincirinde sonsuza kadar geri gidemezsin. Bir ilk yaslanacağın temel olmalı.
Hı hı. Evet.
İşte biz o temele Allah diyoruz, değil mi yani? Allah yarattı diyoruz. Allah şuna vücut verdi, şöyle yaptı, böyle yaptı. Yani burada da nefsi vahidede de ilk başta yaratılacak bir nefis var. Fakat hücreden nefs diye bahseder mi Allah? Bu garip.
Bahsedebilir. Başka yani araba nasıl söyleyeceksin ki başka? Araba nefs diyeceksin, bir canlı diyeceksin. Nasıl tarif edersin ki bunu?
Evet, olabilir. Olabilir.
Ya bir de reis rica etsem abi sen şuraya gelsen olmaz mı ya?
Niye?
Ben rahat edemiyorum ayağın uyuştu. Valla gerçekten ben rahat edemiyorum.
Ya hadi.
Şuraya bir geçeyim. Bir dakika. Sen otur otur. Allah. Burayı yıkmadım.
Putin gibi ya.
Tamam <laughs> yıkmadım bir şey olmadı. Valla ben rahat edemiyorum.
İyi peki, mikrofonu biraz daha şöyle alayım.
Sıkıntı yok.
Senin sesin de gelsin. Oo, Hubeyb'in götü de sıcacık yapmış.
Oh, oh. Vahdeti vücudu. <laughs> Hocalarım Adem'in... Dur, ha, kaçırdık soruyu, dur. Hocalarım Adem'in yediği gerçekten de elma mıydı? Ya Kur'an'a göre ağaca yaklaşma deniyor, sonra meyvelerinden yedi diyor.
<laughs> O,
Elma bizde direktman geçmiyor.
evet.
İncil'de mi, Tevrat'ta mı geçiyor elma? Tevrat zaten bu işlerle başlıyor.
Galiba Tevrat'ta da geçmiyor da birkaç yüzyıl sonra falan birileri söylüyor.
Ekleniyor mu?
Ekleme de değil. Aslında bir Hristiyan papaz mı söylüyor?
Birileri söylüyor.
Tam hatırlamıyorum. Hristiyan bir din adamı öyle bir iddiada bulunuyordu.
Ha, ha, ha. Dünyanın 6000 yaşında olmasının İncil'de geçmemesi gibi.
Zaralı boxer'ın diyor. Oğlum boxer değil o ya. <laughs> Pantolon ya. Boxer'ın da görünmez herhalde ya. O kadar şey söylüyorsun.
Ve
Gündem olan tek şey şurada şuraya atlama mı ya?
paralel evrende senin inançsız versiyonun olsa bu halinden ve düşünce biçiminden farkı ne olurdu? Olamazdı, çoktan intihar etmişti.
<laughs> Evet.
Çoktan! Hey gidey. Hubeyb hocam yakışıklı ve ilmen iyisin, mealin var. Manyak canım bu. Kaç yaşında meal yazıyor.
<laughs>
Kaplan gözü Hubeyb'im, hayranım sana kaplanım. Eymeş bizim sevgi pıtırcığımız.
Maşallah.
Canım benim. Çok güzel bir çocuk. Hubeyb Hazreti Yusuf'u oynasın izleyelim. Valla tam olarak öyle bir çocuk zaten.
Geçen baktığımız çocuğun ilk 3 ayda alınabileceğini Hubeyb'e sorsana. Ne? Ha şu şey mi? Abi o konuda hiçbir şey söyleyemem ya.
Değil mi? Emzirmesi hani 2 yıl sürer ama sonra 3 şey diyor ya.
Her şey. Oradan şeyi çıkartıyorsan bebeğin tam şey insan sayılır.
6 ay kalıyor. Bir 6 ay kalıyor arada.
Ha aynen. Ha onu duydum. Hanefi mezhebi falan tam onu delil olarak galiba cevaz veriyordu. Hanefi mezhebi karıştırmış olabilirim bu arada. Bir mezhep cevaz veriyordu. İzin verirken de bunu kullanıyor da. Abi ben bilmiyorum ya, bilmediğim alana girmeyeyim.
Evrimle yaratan Tanrı beceriksiz bir tanrı mıdır? Deneme yanılmayla yarattığı için. Deneme yanılma Tanrı için olabilir mi? Ne olacağını biliyor. Hatta evrimle yaratması müthiş bir sanat.
Evet.
Bu kadar sayısız olasılık arasından insanı yaratabiliyor. Yani anla Allah'ın buradan sanatını.
Hı
Evrimle yarattıysa, tamamen bizim açımızdan rastlantısal süreçlerle yarattıysa ve insanı o şekilde yarattıysa, birden yaratmasından daha yüce bir sanat, daha komplike bir iş yok mu burada?
hı. Evet.
Deneme yanılma değil oğlum yani. <laughs>
Deneme yanılma olması için hem geleceği bilmemesi lazım ya, bir de o olayı ben neden deneme yanılma Tanrı beceremedi hadi bir daha deneyeyim diye yorumlayayım ki yani öyle yorumlamam için bir sebep yok.
Evet, evet yok. Hubeyb çok iyi adam. Ondan şüphemiz yok. Sokmayın. Abi biz Adem'i seçtik hangi ayet? Yavrum bunu buraya yazana kadar Google'a yazsana.
Ali İmran suresinde İnna Allah istefe Adem'u ve ondan sonra Ali İmran geçiyordu. Ali İmran suresindedir o. Bak ifadesinden belli zaten Ali İmran. Ali İmran 100 küsür bir şeydi ya, tam hatırlamıyorum. Biz Adem'i, Nuh'u, İbrahim'i ve ailesini seçtik gibi bir ifade geçiyordu.
Yatakta biri <laughs> var yoksa Putin mi o?
İşte agah var.
Agah var şu an.
Biz Adem'i seçtik.
Ali İmran 33.
Ali İmran 33.
Arapçasını doğru mu hatırladım acaba? Aynen. İnna Allah hesafe Adem. Aynen doğru hatırlamışım.
Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini, İmran ailesini seçerek alemlere üstün kılmıştır. Adem'i seçerek. Yani seçim var yani Adem'in. Sanki bir grup var da oradan Adem seçilmiş gibi bir şey var. Yani Adem bir peygamber aynı zamanda.
Hı.
Bu konuda bir ihtilaf yok değil mi?
Hı hı.
Adem'in peygamberliği konusunda gayet belli. Yani vahye tabi.
Hı hı. Aynen aynen. Seçim. Ya vahye tabi tabii ki.
Çocuklarına da muhakkak İslam'ı öğretiyordur. Bu bile bir şey. Tebliğdir, ne nübüvvettir. Yani Adem'i seçtik. Çok.
Fussilet 28'de cehennemin uzun süreli olduğu söyleniyor demiş. Ne geçiyordu Fussilet?